Selam dostlar, herkese merhabalar. Bugün Türkiye'nin ilk hakemi olan Erkan Erdem abimiz sağ olsun 2+1 Oriental SUSSEX hediye yolladı. Onları otogardan almaya gidiyorum. Bir an önce hayvanlara kavuşup onları size göstermek istiyorum. Evet dostlar, daha önce de anlatmıştım 2 adet Oriental Sussex'imizin olduğunu. Geçen sene sağ olsun Erkan Erdem bir adet horoz göndermişti. Horoz benim hatam yüzümden öldü. İğnenin ucu büyüktü. Fazla saplamışım. O da büyük ihtimal iç organlarına zarar verdi. Hayvan öldü. Durumu Erkan Erdem'e anlattım. Sağ olsun 2+1 yine muhteşem bir Oriental SUSSEX gönderdi. Şöyle göstereyim. Hayvanlar daha tüyde. Hiçbir sağlık sıkıntıları yok. Maşallah. Hoş geldiniz. Altlıklarını daha yapmadım arkadaşlar. İzinli günümde yapacağım. Şu anda burada karantina altında kalacaklar. Yaklaşık bir hafta. Bir haftadan sonra kümesimizin şöyle içine alacağız. Burada sizlerin huzurunda kendisine teşekkür ediyoruz. Bize her zaman desteğini hissettirdi. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Yalnız tavuklar muhteşem. Horoz da tüyde olduğu için kendini göstermiyor. Tavuğun biri de şöyle göstereyim. Tüyden çıkmak üzere. Şu köşedeki. Bu sene bunlardan bol bol üreteceğiz arkadaşlar. Durum böyle arkadaşlar. Ben beğendim. Oğlum hoş geldin kümesine. 2 tane daha fıstık var ha. Buraya 2 tane daha fıstık koyacağız.
4+1 olacak arkadaşlar. Tavuğumuzun bir tanesi yumurtluyor. Horoz kendine geldikten sonra tavuğumuzu da yerine koyacağız. Hatta o tavuğumuzu da şimdi size göstereyim. Havada çok soğuk arkadaşlar. Şöyle hemen birinci kat, birinci kümes, ikinci kat. Hanımefendi, size yakın bir zamanda nikahınızı kıyacağız. Ne diyorsun bu işe? Hoşuna gitti mi? He? Sen eşlemek mi istiyorsun? He? Sen eşlemek mi istiyorsun? Evet arkadaşlar, bu hanımefendi yumurtluyor. Hatta göstereyim. Bir tane şurada var. Bir de şurada vardı ama duruyor mu bilmiyorum. Ha, orada. Bakın. Gördünüz. Yumurtluyor. Şu anda boşa yumurtluyor. Bakacağız. İnşallah güzel olacak arkadaşlar. Bu sene bunlardan çok üretmek istiyorum. Sizlerle de çekiliş vasıtasıyla paylaşacağım. Bu arada Colombian Light ve Blue Light'larımız güzelleşiyor. Terminator her zamanki gibi büyümemesini koruyor. Yerinde sayıyor. O bizim başımızın tacı. Her zaman kümesimizde olacak arkadaşlar. Biraz yağmur atıştırıyor arkadaşlar. Kısa keseceğim. Kanalıma abone olmayı, yorumlar yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.